Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun, ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Bugün kapıyı Ela açtı kendi anahtarıyla. Ela'nın, Eymen'in kendi anahtarları var. Bahçesinin anahtarları. Ela açtı. Şimdi Bismillah deyip içeri giriyoruz. Hadi bakalım. Şu betonumuz kurumuş mu?
Hemen atladım bile.
Tamam. Hadi bakalım. Uy uy uy. Haydi bismillah. Bacaklarım öyle ağrıyor ki. Direkt köpekleri aç. Bunlar bir rahatlasın, çıksınlar. Ondan sonra ben gecenin yemeğini hazırlıyorum. Hazırladım daha doğrusu. Onu verelim. Sonrasında da tavukları çıkarırız. Gel bakalım. Bugün neler yapacağız? Gece. Bugün neler yapacağız? Bir geceyi yıkayacağız. Sezar'ı, Hera'yı, Baron'u hepsini yıkayacağız. Benim oğlum, benim oğlum. Aslan oğlum benim.
Gel hayır. Gel kardeşim gel. Gel güzel kardeşim.
Kedi bana
Ay şu an yemek yiyor ya, gel. Heh, aferin.
Hı hı.
Aa, dikkat et bana.
Yok yok, bir şey yapmaz sana oğlum. Şimdi yemeğini yiyecek.
Tamam.
Acıkmış iyice diye düşün. Bunun suyunu değiştirebiliriz.
Baba, neden?
Yeni bir su verelim buna. Geç bakalım. Hı.
Ben kendimi çok mutluyum. Yani.
Evet, Gece Bey. Gece Bey artık çiftliğinde. Ama bak şurada dur.
Korktum. Hayır.
Aslında bugün burayı çeki düzen verip de öyle başlasak bunları yıkamaya iyi olurdu ama.
Öyle yapalım baba. Daha başlamadık.
Hayırlısıyla, ama burada işte bugün o zaman yetişmez, iş çok.
Sağ ol.
Anladın mı? Sizin gönlünüz olsun. Bunları yıkayalım, ondan sonra buraya bir çeki düzen artık vermek lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Değerli dostlar, şimdi Sezar'ı yıkıyoruz. Dur bakalım oğlum.
Oğlum sen de şöyle yap ki görünsün.
Dur oğlum.
Tam ıslatmadın ki onu oğlum. Dur ben ıslatayım da sen yıka hadi. Aferin size. Yıka yıka.
Bir de ıslatmama gerek var mı?
Tamam. Dök onun üzerine ne yap?
Hı. Al.
Sezar şu an çok akıllı.
Güzelce. Sezar'dan ilk başladık. Eymen Sezar'ı güzel bir yıkadı ama süper yıkadı Eymen. Ellerine sağlık. Mis gibi koktu Sezar. Sonra Hera'yı alacağım. Sonra Baron'u, sonra da şeyi, geceyi. Aynen, şimdi Sezar bitti. Senin tüyün fazla ya. Senin tüyün fazla olduğu için fazla ıslatmak gerekiyor sen Hera. Aferin kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Dur bakalım. Dur dur dur. Ula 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 sallanma. Dur. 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 Dur kızım dur. Dur güzel kız. Dur dur bak. Dur dur dur. Dur Hera bekle. Şampanlı şey verir misin bana? Eyvallah sağ olasın.
Efendim abi.
Abi o belki çarpılabilir ya. Sen taksan daha iyi olur ha. Gel. Yok yok yok. Dur kızım. Sıra Baron'da. Bekle. Bekle oğlum bekle bekle. Bekle. Şampuan nerede?
Getireyim baba.
Onları içeri alma Ela.
Ela kapat kapıyı kardeşim o zaman. Çıkar da kapat. Oraya girmemeleri lazım.
Benim güzel oğlumla güzel kızım buradaki çukuru kapatıyorlar. Babasına yardım ediyorlar. Köpekler mutluluktan, e, duşun verdiği mutluluk Baron'un bütün tüylerini döküyor. Ama e, ne kadar da istemeseler de gerçekten ben rahatladıklarına eminim. Çünkü hı, tüyleri geldi değil mi? Baron'u güzel bir taramamız lazım şimdi. Sezar, Baron, Hera mutluluk turları atıyorlar. Benim oğlumla, paşamla, prensesim de çalışıyor. Babasına yardım ediyor bunlar da ya. Ay sizi yerim ben ya. Gece beyimiz de burada. Merhaba gece. Şimdi buralara çeki düzen veriyoruz. Ee, şu çukuru kapatacağız. Sonra şu taş maş işte vesaire bunların hepsini e, zaman yettikçe buraları artık düzeltmeye başlayacağız. Ben de bu arada gecenin şeyini, blanketini yıkıyorum. Ee, gerçekten atın idrarı şu acı, aşırı büyük kokuyor. Yani at idrarı gerçekten çok feci kokan bir şey. Ee, onu yıkıyorum ben de. Bu arada hayvanlarımızı yıkadık. Bir atımız kaldı gece. Geceyi de birazdan şurayı kapattıktan sonra.
Ben suyumu yıkayacağım. Neden hazırım üstünü çıkarmaya başladım.
Evet. Evet. Şimdi biz burayı kapatmaya devam edelim. Hazır mısın Eda? Tamam. Kenara çekil. Gel.
Aferin benim oğluma.
Tamam.
Şş, dur. Dur babam dur.
Gel. Ela suyu aç yavrum.
Açayım baba. Full mu açayım yarım mı?
Full aç. Gel bakalım suyu burada.
Evet.
Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Aferin.
Baba önde de saçları var gecenin.
Evet yavrum.
Bunlar da ıslatsana.
Yapacağım değil mi? Sırayla bakalım.
Ay, canım ıslanmış. Baba, ben bu süngere şampuan isteyeyim mi?
O şampuan değil, o saç kremi ya.
Saçlarımı isteyeyim mi?
Yok, saç kremi şimdi en son saç kremi. Şampuanlayacağız önce. En son saç kremi.
Şampuanım nerede elleme?
Ya orada da bak yerde de.
Kırmızı mı?
Yerde evet. Dur alırız biraz dur. Dikkatli al.
Aldım.
Tamam. Suyu kapat şimdi. Tamam. Az bir daha aç bakayım suyu aç aç. Kapat. Getir bakalım şimdi.
Gece paşa. Baba şöyle oldu.
Yani.
Gece paşa banyo yapıyor oldu.
Evet bir tane. Güzel bir şey yapalım.
Yıkayalım ki tertemiz.
Evet.
Baba bu arada ben eskiden sevmiyordum ya gece artık sevebiliyorum gece.
Evet güzel.
Kadriye Canan'ın da Şakir de bekliyor orada.
Evet.
Tavuklarımızın adı. Kedi şu an şimdiden mis kokuyor.
<laughs> Komik oldu.
Dur, dur, dur. Ha, oradan. Evet. Dur.
Arkasından geçsem bir şey olur mu baba?
Geç. Dur. Tutar mısın? Getir, sık buraya. Bu tarafa gel bak. Biraz daha bu tarafa gel. Sık. Sık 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 sık. Bu tarafa gel.
Birden uğraş, rahatsız olur, vurmaya çalışır, anladın?
Elime sık bakayım. Verin oğluma. Yat bakayım oraya da.
Gece. Gel bak. Gel, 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 gel.
Ya gel sen buraya.
Aferin hadi oğlum. Haydi. Aferin oğluma benim. Hadi. Hadi bir daha. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi. Hadi.
Abi nereye gitti bir tane bu.
Aferin. Tamam. Tamam mı abi? Tamam, Naim abi yaptı, tamam mı? Kontrole gerek yok. Tamam. Naim abi yaptıysa kontrole gerek yok.
Tamam mı?
Tamam, başka bir şey yok.
Şey nereye?
Oraya gel götüreyim mi seni şimdi, göstereyim mi?
Nereye?
Ha buradan az ileride.
Tamam oradan bitersin Oradan bitersen alırım.
He? Tamam, tamam, tamam. Hera! Tamam, görüşürüz abi. Kap kapatırız, sıkıntı yok. Hop. Değerli dostlar, geceyi de yıkadık, bitti. Çok şükür. Ama ne yıkadım onu var ya, ona özenle çalıştım. Hepsine çalıştım özenle ya. Bize yapmayın, bize yapmayın. Sineklere yapmayın. Hadi. Hadi geçin buradan. Tamam hemen kap. Değerli dostlar, Baron Paşa yıkandı, tarandı, temizlendi. Hera Hanım yıkandı, temizlendi, tarandı. Sezar Bey de aynı şekilde. Hepsinin keyfi yerinde. Biz de buralara çeki düzen verdik. Biraz bugünlük limitimizi doldurduk. Bu da Gece Bey. Gece Bey de burada. Yemeğini yiyor. Afiyet olsun. Bol da bolcana da otunu koydum onun ben. Ona da afiyet olsun. Şimdi biz gidiyoruz. Eymen, Ela. <laughs> Onlar da yoruldular. Ela, Ela biraz sıkıldı. Ben bugün burayı kapattım. Şurada taşları vardı. Onları hallettim. Şu gecenin blanketi vardı. Onu güzel bir yıkadım. Çünkü çok kötü kokuyordu. Onu hallettim. Bugünlük işleri bitirdik burada. Şimdi gidip istirahat vakti, dinlenme vakti.
Her şey yolunda, güzel. Çok şükür. Çok çok şükür. Hadi bakalım Eymen. Yok yok gel. Hadi. Değerli dostlar, bu videomuzda buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı lütfen ama unutmayın. Bak lütfen unutmayın. Destekler önemli biliyorsunuz bu durumda. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.